Bugün merhaba arkadaşlar, ben YouTube Gamers 2. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's 2 oynayacağız. Yanımda ismini söyleyeyim mi?
Öyle.
Yanımda arkadaşlar Çınar var. Bununla beraber altımıza kaçıracağız. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Bu tür videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, eğer hazırsak Çınar'la beraber altımıza kaçırmaya başlayabiliriz. Bu ne lan?
Onları sıfır yap.
Evet. Zaten sıfır yapacağım.
Bak şöyle yap. Sıfır. Ama onlar yok oluyor, dur.
Olsun olsun. <laughs> Bana ne?
Yok olmasın ya. Yok olmasın.
Ulan altımıza kaçıracağımız yerine. Tamam, bir dakika, bir olsun.
20 olsun hepsi.
Hayır, bir olsun. Arkadaşlar hepsi bir. Ya da bir dakika.
Golden Freddy değil mi?
Ya da Golden Freddy olmasın. Toy Chica da olmasın. Toy Bonnie de olmasın. Toy Freddy de olmasın.
Bak şunlar olsun bak.
Oğlum.
Onları bir yap.
Evet arkadaşlar.
Şunu da bir yap.
Şu oyuncaklar Manglam olmasın.
Bak şunu.
Balon boyu çıkmasın arkadaşlar. Balon boyu istemiyorum.
Ya Golden Freddy de olsun.
Lan bu
Altıma etmek istiyorum ya.
Emin misin? Bak evde sonra zor çıkartırsın donu.
Onu iki yap. Tamam. Arkadaşlar siz de bizimle korkabilirsiniz, merak etmeyin. Toy.
Tamam, anladık. Bu arada bir de Freddy maskesi var. Bununla beraber bari iyiyiz.
Golden
Ama Foxy gelmezse. Bir dakika lan.
Hello, hello. Hello and welcome to your new summer job at the new and improved
Arkadaşlar bir dakika.
Üçe çekiyorduk baba.
Abi beraber.
Old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you.
Sesi biraz kısmamız lazım. Burada bari enerji olayı var mı lan? Ay. Evet. Bir dakika, burası niye kapalı? Neyse. Şimdi nerede bizim bu haşeriler? Evet, bizim haşeriler burada. Haşerilerimiz burada arkadaşlar. Bu arada bir şey diyeyim mi? Puppet olayı da vardı lan.
Olabilir.
Ya Puppet sanırım yoktur. Hey!
Hareket etmiş. Geri hareket et.
Eyvah. Takki lan, takki diyorum. Oğlum bir şey diyeceğim de. Şimdi orada niye öyle? Lan oğlum. Niye alttan öyle ses geliyor?
Ünlem diyor, ünlem. Dön.
Allah.
11 11. Seni öldürecekler.
Açılmıyor.
Hayır be ve ala kulli şey.
Evet arkadaşlar. Burayı
Allah'ım ya Rabbim, sen her şeyi bilen, her şeyi yapan, yoktan var eden sensin.
bir dakika. Altımıza yapma challenge çekiyoruz abi.
Ünlem vardı.
<laughs> Arkadaşlar Çınar'a bir şey oldu. Çınar kendine gel kardeşim. Kendine gel.
Allah.
Kendine gel. Ben dedim bunu oynamayalım diye. Ben dedim başka oyun çekelim diye ama o istedi bunu arkadaşlar.
Lan öyle oldu.
Bu arada Foxy, bu arada şu an 6 kişiye karşı savaşacağız.
Oğlum. Dur,
<laughs> Arkadaşlar. Hayır.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Cidden çok korkunçtu.
Arkadaşlar Çınar çok korktu.
Kamerayı bir kapattık.
<laughs>
Çünkü senin YouTube Gamer senin zıplamanı izlemeli.
Arkadaşlar. Bir dakika, ben niye yeni neyse. Evet. Altımıza yapma challenge'mış gerçekten. O neydi lan?
Hadi videoyu bitirelim artık.
Hayır.
Çok bile oldu.
Yok lan, daha. Kaç dakikalık kaç arada sırada çekebilir. Bu arada Bonnie nerede lan?
Ya sen altına iyice yapmak istiyorsun.
Evet.
Ben zaten iyice yaptım.
Sen bunları nasıl oynuyorsun?
Balon Boy zaten burada.
Ünlem çıkınca şey tak. Freddy maskesi.
Tamam. Mangle burada zaten, o bir şey yapamaz.
Ona ne oldu?
O çünkü onu sıfır yaptık ya.
Mangle her zaman mı öyle?
Bilmem.
Hepsini sıfır yapalım, acaba ne olacak?
Evet arkadaşlar, ilk gecemize hayırlı uğurlu olsun.
Biz birinci geceyi bile zor geçiririz.
Lan şu an ulan hakikaten oyun bitene kadar bu maskeyle durursam eğer yaşadım. Bir dakika lan.
Golden
Orada bir şey mi vardı? Yok.
Aklıma müthiş bir fikir geldi.
Ne?
Freddy'yi iptal edelim. Foxy'yi de iptal edelim. Bu maskeyi takalım hep.
O niye böyle? Bu arada onu bir dolduralım.
O ne?
Buralara da bakalım.
Orada bir şey hareket etti.
Bir dakika, ne hareket etti?
O ne işe yarıyor?
Puppet'ın bize gelmemesi. Neyse, ben maskemi takıyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaş, Poppy Playtime 2 çeksek bile bu kadar korkunç olmazdı.
Çünkü dünyanın en korkunç oyunlarından.
Arkadaşlar, altımıza yapma challenge. <laughs> Bu arada oyunun
Masanın altına saklanıyor.
öyle yapamıyoruz maalesef.
Niye?
Yapamıyoruz kardeşim. Yapamıyoruz.
Ne yapayım?
Bu arada Freddy zaten bize inanıyor bize.
Tanıyor ki.
Yani bizim Freddy olduğumuza inanıyor.
Freddy inanmıyor.
İnanıyor.
Freddy olduğumuza nasıl inansın?
Bir dakika lan.
Akıllı.
Çok kötü. Garip sesler geliyor. Maskeyi tak, maskeyi. Maskeyi tak. Maskeyi tak. Ses geliyor.
Tak tak.
Bu ses yakınlaşmış demektir arkadaşlar.
Kapı yok mu bunda ya?
Yok maalesef kardeşim.
Oo, en korkunç 2 o zaman. En korkunç 2 mi bu arada?
Bilmem. Bence 3 de olabilir, 4 de olabilir.
Niye?
4'te çünkü Freddy falan. Bir dakika.
Akıllanıyor.
Puppet. Seninkini dolduralım.
Tamam.
Yoksa her an yanabiliriz.
Ve
Oh! Oh!
Geçtik.
Bir gece geçti mi?
İkinci gecedeyiz.
Happy happy. Ha?
Nasıl başardık lan bunu?
Ben anlamadım daha, ben bir ikinci.
Arkadaşlar, şu an ikinci gecedeyiz. Evet. Yerinizde oturun.
Hatta Biz niye buradayız? Ha, başka bir yere gidemeyiz.
Ulan ne yap? Bir dakika arkadaşlar, maskeyi takıp anlatayım. Şimdi bir iş aranıyormuş. Gece nöbetçiliği. Biz de sorumlu çocuğu gibi
Önce bir sorumlu çocuğuyuz.
Yani oyundaki karakterimiz ise ben bu işe aday olmak istiyorum demiş. O yüzden adamlar da bunu işe koymuş.
Bizim adam var yani.
Evet.
Bizim sıkıntımız yok.
Evet. Ama bizde küçük bir sıkıntı da var. Biz çünkü oynuyoruz. Oynamasak yani.
Oynamasak daha kötü olur.
Neden?
Meraklanırım ben.
Oğlum git izle ya o zaman.
Ama izleme daha az korkunç oluyor.
Yani en azından. Lan Bonnie'ye bak.
Bonnie de ölmüş. He, bizim iptal ettiklerimiz ölüyor.
Yok yok, onlar olduğu yerlerinde duruyorlar Çınar. Onlar olduğu gibi duruyor. Örneğin ben balon boyu bıraktım. Örneğin balon boy buradadır. Yani balon boy hareket ettiyse de çok az hareket etmiştir. Oraya yine de ben maskemi takacağım. Evet arkadaşlar, bu arada saat 2.
2:45 geçiyor.
Saat 2 arkadaşlar bu arada. Yani 4 saat sonra kazanıyoruz.
Daha 4 saat var.
Lan ben Foxy'yi iptal etmedim mi?
Ne bileyim ben.
Anne.
En azından bakmıyordum.
Lan ben Foxy'yi iptal ettim.
Onu bilmiyoruz maalesef.
Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Öldür onu.
Devam ediyoruz.
Tamam, devam edelim.
Kimi öldürüyor?
Ben yanında bir oyun oynuyorum.
Ulan hem izlemeyi hem senin izlemen için yanında çekiyorum ha. Öyle olsun Çınar.
Ama ne yapayım? Rank kasmam lazım.
Şunların tatlılığına bak şunlar.
Onlar tatlı gözüküyor ama şeytan.
Değiller. Bak balon boy burada.
Merhaba Balon Boy.
Uslu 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 yerinde. Balon boy, seni önerdim. Sen çok terbiyeli bir çocuksun. Freddy de oradan bakıyor.
Örnek öğrenci.
Çınar
O ip ne?
Sallanıyor. Sinyal gitti lan. Hii! Mangle niye burada?
Menzil?
O niye geziyor?
Menzil nerede?
Yukarıda ya.
Aa, doğru lan. O niye çıktı? O 4'te ya da 5'te çıkıyordu.
O yok, o hepsinde çıkıyor da. Bu arada bizim asıl bakmamız gereken yerler bura.
Buna bak.
Bura ve bura.
Şu bire bakalım.
Bura. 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 Bura.
Aa, Freddy bakıyor Freddy.
Onu biliyorum biliyorum. Neyse neyse, maskeyi tak. Evet arkadaşlar, altımıza yapma challenge devam ediyor. Aha bu. Bir dakika arkadaşlar. Puppet'ı şarj etmezsem ölürüm.
Aha. Aha odadalar.
Hemen maskeyi tak.
3 kişi odada.
İyi, korkuyorum. Oğlum bu Freddy gelip dur. Ay. Lan Foxy.
Onu iptal etmedik ki.
İptal ya.
Demek ki daha az geliyor diyeceğim de. Bir de o yemiyor. Ona ışık tutmamız lazım.
Aslında haklısın lan.
Zombie man.
Arkadaşlar, burada bir sürü şekil görüyoruz.
Zombie man.
Foxy Foxy, Night of Misty, Dobla Trouble, New and Shiny, 20 20 20, dördüne de 20 koyuyor. Burada da Golden Freddy diyor.
Golden Freddy.
Of. Abi, abi ben korkuyorum. Abi.
Sanki ben korkmuyorum lan.
Abi ben çok korkuyorum.
Hepsini sıfırladım. Aferin sana. Bir de maske tak. Oh.
Oh, baldan tatlı. Bu arada İngilizce diyorlar. Türkçe yok mu Türkçe?
İtalyanca da var.
Neyse, ben İngilizce seçeceğim.
Sen İtalyanca biliyor musun? Japanese people.
Oğlum. <laughs> Arkadaş, bir ara verelim mi? Yoksa devam mı edelim?
Devam. Tamam mı? Devam mı?
Devam yok.
Devam.
Hayır.
Yahya.
Lan altıma yapacağım senin yüzünden. Bak vallahi kabus görürsem bunun yüzüne hep seni suçlarım.
Tamam.
Neyse arkadaşlar.
Sanki ben görmeyeceğim.
Bugünlük bir ara verelim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Bugün fazla saldırdılar.
Bye.